If anyone, if anyone is thinking of taking any chances, just take a look at me. I'm in the intensive care unit. I can't breathe without this. They've had to. I'm just gonna fight this. So once again, don't take any chances.
on bir Mart iki bin yirmi günü Dünya Sağlık Örgütü covid on dokuz hastalığını pandemi olarak ilan etti.
That COVID nineteen can be characterized as a pandemic.
Pandemi, yani birden fazla kıtaya ya da bütün dünyaya yayılmış hastalık. yirmi birinci yüzyılda şimdilik ikinci kez rastlıyoruz böyle bir şeye. İlki iki bin dokuzdaki domuz gribi salgınıydı. yirmi aylık bir sürede yedi yüz milyonla bir nokta dört milyar arası insana bulaştı. Resmi rakamlara göre on sekiz bin beş yüz kişinin ölümüne sebep oldu. Domuz gribi her yıl binlerce kişiyi öldüren mevsimsel griple benzer özellikler gösteriyor. O da influenza denilen virüsün bir türü. Bu yüzden yol açtığı ölümlerin sayısı çok daha fazla olabilir. Son yüz yılda gördüğümüz pandemilerin tamamı influenza kaynaklıydı. bin dokuz yüz on sekizdeki İspanyol gribi, bin dokuz yüz elli yedideki Asya gribi ve bin dokuz yüz altmış sekizdeki Hong Kong gribi gibi. Bu salgınlardan milyonlarca insan etkilendi. Uzmanların çoğu yeni bir pandeminin yine influenza kaynaklı olacağını varsayıyordu. Ama iki binlerde yaşadığımız SARS ve MERS salgınlarıyla birlikte yeni bir aktör oyuna dahil oldu. Koronavirüsler. Yine de bu covid on dokuzun uzun süredir beklediğimiz bir felaket olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Modern zaman kahinleri uyarı üstüne uyarı yapmıştı. Onlardan biri Microsoft'un kurucusu Bill Gates. Eşiyle birlikte çalışmalarını yürüttüğü Bill ve Melinda Gates Vakfı yıllardır salgın hastalıklarla ilgili projeleri destekliyor. Gates iki bin on beşteki bir TED konuşmasında dünyanın bir sonraki felakete hazır olmadığını söylemiş, gerekenlerin yapılması için uyarıda bulunmuştu.
If we start now, we can Be ready for the next epidemic.
Hükümetler de aslında farkındaydı. A B D'nin Salgın Kontrol ve Önleme Merkezi'nin İspanyol gribinin yüzüncü yıl dönümü sebebiyle hazırladığı rapor, yeni bir pandemide neler olup biteceğini gayet açık biçimde öngörmüştü. İnternetten kolayca erişebileceğiniz bu dokümana göre yeni tip bir koronavirüse karşı elimizde yeterince güçlü ilaçlar yoktu. Dünyamız yüz yıl öncesine göre daha kalabalık ve daha iç içeydi. Küresel ekonominin işleyişi sebebiyle bir pandemi en az yüz seksen milyar dolarlık zarara yol açacaktı. Az gelişmiş ülkelerde yeterli teknik donanım olmadığından hastalığı kontrol etmek güçleşecekti. Şimdi iki bin altıya gidelim. Bilim adamı Larry Brilliant, o yıl pandemileri durdurmam için bana yardım edin başlıklı bir konuşmada yaklaşık bir milyar insanı etkileyecek, yüz altmış beş milyonun ölümüne yol açacak bir salgının gelmekte olduğunu duyurdu. Bölgesel bir salgın hastalığı, yani bir epidemiyi küresel hale gelmeden durdurmanın yolu Brilliant'a göre erken teşhis, erken müdahaleydi. Brilliant bununla da yetinmeyip iki bin on birde vizyona giren Contagion, yani Salgın isimli yüksek bütçeli bir filminde danışmanları arasında yer aldı. Film Hong Kong'da ortaya çıkan yarasalardan domuzlara, oradan da insanlara bulaşan bir solunum yolu hastalığının pandemiye dönüşmesini ele alıyordu. O gün filmi seyredenler neler hissetti bilinmez. Fakat bugünlerde izleyince adeta fikri verenin bir kristal küreye sahip olduğunu düşündürüyor. Sosyal mesafeyi, hapşırırken ya da öksürürken yüzümüzü kapatmamız gerektiğini, elimizi yüzümüze götürmemenin önemini, otobüslerde ya da metroda dokunduğumuz yerden de hastalığın bulaşabileceğini, sahte ilaç öneren simsarları, bitmek bilmeyen aşı çalışmalarını, hastalığın hava taşımacılığıyla kısa sürede nasıl bütün dünyaya yayıldığını filmde görmek mümkün. Peki bu nasıl oldu? Larry Brilliant gerçekten de bir kahin mi? Pek sayılmaz. İnsanlık tarihindeki en ciddi salgın hastalıklar hayvanlardan bulaştı. İnfluenza kökenli hastalıkların çoğu tavuk, ördek gibi kuşlardan ya da aracı olan domuz, at, kedi gibi memelilerden kaynaklandı. Sarı hummayı sivrisineklerden, AIDS'i muhtemelen bir şempanzeden, Lyme hastalığını ise kenelerden kaptık. Endüstriyel hayvancılıkla birlikte bu tip salgın hastalıkların hem türü hem de görülme sıklığı ciddi oranda arttı. Bir koronavirüse ilk kez bin dokuz yüz otuzlarda tavuklarda rastlanmıştı. Bir süre sonra insanlara da bulaştığı keşfedildi. iki bin üçte Çin'de sars salgını ortaya çıkana kadar gribe benzer bir hastalığa sebep olduğu için pek önemsenmemişti. Larry Brilliant'a göre sars erken teşhis edilmeseydi ölümcül bir pandemiye dönüşecekti.
iki bin on ikiye geldiğimizde Suudi Arabistan'da MERS hastalığı görüldü. Koronavirüs kaynaklı hastalığın kaynağı develerdi. Bu hastalıklar yüksek ateş, kuru öksürük ve nefes darlığı belirtileri gösteriyor ve kısa sürede ölüme yol açabiliyordu. Bu sebeple de taşıyıcılar hemen karantina altına alınmış, bulaşma zincirleri yok edilmişti. Rahatlatan bu gelişme aşı çalışmalarının sekteye uğramasına sebep oldu. Bilim insanları koronavirüslerle ilgili ilaç ve aşı üretmek için yeterli kaynak bulamadılar. Bilim dünyasının dikkati her yıl solunum problemlerine sahip altı yüz elli bin insanın ölümüne sebep olan mevsimsel grip üzerinde. Hayatımız boyunca bir daha grip olmamak için uğraşıyoruz. Ancak doğanın bu seferki sorusu çalışmadığımız yerden geldi. SARS'tan ve MERS'ten daha ılımlı bir koronavirüs. Bugün bütün dünyayı etkisi altına alan SARS-CoV iki virüsü koronavirüsün yeni bir türü. Vücudumuz ilk kez karşılaşıyor. Elimizde ona karşı ne aşı ne de ilaç var. Evlerimizde saklanıyoruz. Virüsün etrafındaki taç şeklindeki çıkıntılardan ötürü ona korona adı verilmiş. Doğada pek çok hayvanda yaşayabiliyor. SARS-CoV ikinin yarasalardan ya da karınca yiyenlerden geçtiği düşünülüyor. Yaşamsal moleküllere ya da organellere sahip olmayan bu virüsün hayattaki tek amacı D N A sahibi bir organizma bulup onun aracılığıyla kendini çoğaltmak. Uzmanlar şimdiki koronavirüsün daha ılımlı olmasını hayatta kalma çabasına bağlıyor. Eğer virüs bulaştığı canlıyı hemen öldürmezse kendini çoğaltma ihtimalini arttıracaktır. SARS-CoV ikinin karşısında aciz kalmamızın iki temel sebebi var. bir. Kuluçka süresinde bulaşma. Virüsün hastalık belirtilerine dönüşmesi iki ila on dört gün arasında oluyor. Etkileri görülmeden önce bulaşıcılık başlıyor. iki. Asemptomatik bulaştırıcılar. Virüsü taşıyanların dörtte biri hiçbir belirti göstermeden atlatıyor. Koronavirüs, vakaların yaklaşık yüzde yirmisinde yüksek ateş, kuru öksürük ve nefes darlığına yol açıyor. Onunla ilk kez karşılaşan vücut, bu tanımadığı düşmana karşı hemen bağışıklık sistemini devreye sokuyor. Bu da savaşın akciğerlere ulaşmasına, burada ağır zatürreye dönüşmesine yol açabiliyor. Yani oksijen yetersizliğine. Kronik hastalıkları olanlar için bu kötü haber. Öte yandan virüsün bulaştığı pek çok kişide kalıcı organ hasarı bırakmasından endişe ediliyor. Ya bir aşı geliştireceğiz ya da bin dokuz yüz on sekizdeki İspanyol gribinde olduğu gibi ulaşabildiği kadar çok insana yayılacak.
Ekim bin üç yüz kırk yedide İtalya'nın Sicilya açıklarına demirleyen on iki gemi, sonraki beş yıl boyunca Avrupa'da yirmi milyon insanı öldürecek bir hastalık taşıyordu. Bu, o günkü Avrupa nüfusunun üçte biriydi. Limana vardıklarında mürettebat ve yolcular ya ölmüş ya da can çekişir haldeydi. Karantina işe yaramadı. Akdeniz'den taşıdıkları veba bir kez daha Avrupa'ya yayılacaktı. Gelişen seyahat imkanları, buharlı trenler ve gemiler bin sekiz yüz seksen dokuzdaki küresel grip salgınında neredeyse bir milyon kişinin ölümüne yol açtı. Rus İmparatorluğu'na bağlı Buhara kentinde ortaya çıkan H üç N sekiz virüsü önce Sankt Petersburg'a, oradan da Avrupa başkentlerine yayılmıştı. yirminci yüzyılın en trajik olaylarından biri, üç yıl içinde beş yüz milyon kişiye bulaşıp çoğunluğu on sekiz kırk dört yaş arası on yedi ila kırk milyon arası insanın ölümüne yol açan İspanyol gribiydi. A B D'de ortaya çıkmış, Birinci Dünya Savaşı'nın sebep olduğu yoğun hareketlilikten faydalanarak dünyaya hakimiyetini ilan etmişti. Bugünlerde uluslararası seyahat, insanlık tarihinde hiç olmadığı kadar yaygın. bin dokuz yüz doksanda yıllık dört yüz otuz beş milyon olan uluslararası yolcu sayısı iki bin on sekizde bir nokta dört milyara tırmandı. Dünyanın bir noktasında görülen hastalığın kısa sürede bütün kıtalara yayılması, ulaşım teknolojilerinin beklenmedik bir yan etkisi. Ama iyi haberler de var. bin dokuz yüz on sekizde hastalık ve ölüm sayıları takibi yoktu. Tedaviler bugüne kıyasla acemiceydi. Hastalığı ve sebep olan virüsü tanımak için aylar gerekliydi. Oysa SARS-CoV ikinin gen dizilimi ilk kez on bir Ocak'ta, virüs keşfedildikten yaklaşık bir hafta sonra internetteki açık kaynaklarda paylaşılmıştı. Kısa süre içinde testler geliştirildi, aşı ve ilaç deneyleri başladı. Hastalığı hem tedavi etmede hem de hastalarla ilgili istatistikleri yorumlayarak yeni politikalar geliştirmede çok çok daha iyi durumdayız. İnternet sayesinde insanları çabucak bilgilendirebiliyor, hastalık karşısında neler yapmaları gerektiğini duyurabiliyoruz. Başta adapte olmakta zorlanılsa da doğru tedavileri uygulamada geçmişe göre çok daha iyi bir yerdeyiz. İnfluenza ile olduğu gibi koronavirüsle de yaşamaya alışacağız. Üstelik daha kısa sürede. bin dokuz yüz yirmi birde İspanyol gribinin sona ermesinden kısa süre sonra Londra'nın meşhur The Times gazetesinin başyazısı şöyleydi. Facia o kadar büyük ve etkisi o kadar yaygındı ki savaşın dehşetiyle yeterince yorulmuş zihinlerimiz onu görmeyi reddetti.
O günlerle ilgili iyi bir film ya da kitap hatırlıyor musunuz? Muhtemelen hayır. Çünkü gerçekten çok az sayıdalar. Bu da bize koronavirüs salgınını atlattıktan sonra hemen unutacağımızı gösteriyor. Yine de bazıları bugün yaşadıklarımızın insanlık tarihi için yeni bir dönüm noktası olacağını düşünüyor. Neden olmasın?